Alarm çalıyor. Şöyle alarmı kapatayım da. Nom nom nom. Saat kaç bakayım? Hayır olamaz. Saat on iki olmuş. Hayır hayır olamaz ya. İşe geç kaldım. Hemen gidip iş yerine gitmem lazım. Herkes benden çay kurabiye bekliyor şu anda. Of ya, nasıl uyuyakaldım. Günaydın canım ailem. Günaydın Tombiş.
Günaydın.
Günaydın Göğe amca. Nyam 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 nyam. Ben şurayım da bakın hamburgeri.
Ay, bu program çok güzel ya.
İyi, size afiyet olsun. Ee, benim hemen gitmem lazım, tamam mı?
Ne diyorsun ya Göğe amca?
İşe gidiyorum tabii ki de. Tombiş ya, geç kaldım ya. Hemen şöyle insanlara çay yetiştirmem lazım. Şöyle alalım bakalım çaydanlığımızı. Hadi bakalım, görüşürüz size.
Görüşürüz Göğe amca, bakalım sen de kolay gelsin, iyi çalışmalar ya.
Hadi kolay gelsin.
Hadi size de görüşürüz. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Of ya of ya, geç kaldım. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Olamaz, şuraya baksanıza arkadaşlar. Bütün köylüler beni bekliyor. Merhaba köylülere, hoş geldiniz. Geç kaldığım için kusura bakmayın. Hemen size çaylarınızı getiriyorum, tamam mı?
Bu nedir kardeşim ya? Bir saattir seni bekliyoruz.
Evet ya, bir saattir seni bekliyoruz. Neredesin be sen, neredesin?
Tamam ya tamam, sakin ol, çaylarınız gelecek. Allah'ım ya, çay bağımlıları. Neyse şöyle kapatalım bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle çaydanlığımızı şunu şuradan şöyle kaldıralım, koyalım. Bakalım arkadaşlar, çayımızı ilk önce tabii ki içine koymamız lazım. Şöyle. Ya bu kapak niye açılmıyor? Allah Allah, bu kapakta sıkıntı var. Ya bekleyin, hemen getireceğim, tamam mı?
Hadi be hadi.
Hadi çayım nerede? Çayım nerede?
Tamam kardeşim, bekleyin ya, kaç çayın kapağı açılmıyor. Ya bu çaydanlığın niye kapağı açılmıyor? Of ya, içine çayı koymam lazım, çayı demlemem lazım. Hadi açılsana, hadi açıl açıl. Aman Allah'ım, sen de kimsin be? İn misin cin misin?
Evet, tam on ikiden vurdun Gürol. Ben sihirli cinim.
Ne, sihirli cin mi? Vay canına, sen nasıl geldin be buraya?
Sen çaydanlığı üç defa ovaladın ve ben de dışarı çıktım.
Vay canına. Demek ki bizim evdeki çaydanlık sihirliymiş. Vay be arkadaşlar, Gökçe her zaman bana diyordu çok iyi çay yapıyor, bu çay sihirli diyordu.
Gürol, şimdi benden üç dilek hakkın var.
Nasıl yani? Üç defa dilek hakkı mı var? <laughs> Haha, mükemmel bir şey. E, peki şimdi dilediğim her şey gerçekleşecek mi?
Tabii ki. Hadi bakalım, dile benden ne dilersen.
Oo, ne dilesem ne dilesem acaba? Hmm, düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Arkadaşlar biliyorsunuz Gökçe saçlarını çok seviyor. Ben şunu diliyorum arkadaşlar. Gökçe bence kel olsun. Çok komik olur. Ee, Seyircin ben senden şey dileyeceğim. Gökçe'nin saçları sıfır numara olsun. Kel olsun, olur mu? Ama sadece bir günlüğüne. Yani bir gün sonra tekrar eski saçına geri dönsün.
Tabii ki. Hemen dileğini gerçekleştiriyorum.
Nyam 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 nyam. Ulan Gökçe amca valla bu çayı çok güzel yapıyorsun sen. Eline Yani. Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun Tombiş'im. Kurabiyeden de ye ama.
Kuyabiden bekle birazcık yiyeceğim.
Hmm.
Şu çayımı içeyim öyle yiyeceğim Gökçe abla. Nyam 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 nyam.
Tamam Tombiş'im. Hmm.
Oh be, ben doydum Gökçe abla.
Hmm.
Anne senin ne oldu beni?
Vallahi evet. Ah, ya ne oldu Tombiş?
O ne? O ne? Senin kafanı ne oldu benim? Anne gel sapıttı mı ne bir tane şey sapıdı sapıdı hoppidi hoppidi.
Aa, aa, Tombiş ne diyorsun sen ya?
<laughs> O ne Gökçe abla?
Allah'ım ya. Ya havuza itme, saçlarım ıslanacak.
Sen kel olmuşsun. Kel olmuşsun. Kel olmuşsun ya. Ne saçıyorum? Kafanda bir tane bile saç yok diye. Bak bakayım bir kendine.
Ha?
Şuna bak bakayım şöyle bir.
Nasıl yani?
O ne?
Aa, ne olmuş bana?
<laughs> Kel olmuşsun.
Şu halime bak.
Kel Gökçe abla. Kel Gökçe abla.
Tombiş sen mi yaptın?
<laughs> O ne? Ben nasıl yapayım ya?
Doğru söyle, sen mi yaptın?
Ben nasıl yapayım? Şey içiyorum görmüyor musun ya? Annen ya.
Tamamdır bakalım Gürol. İlk dileğini gerçekleştirdim.
Allah, yani şu anda Gökçe kel mi oldu?
Evet, tam söylediğin gibi bir günlüğüne Gökçe kel oldu.
Vay arkadaşlar, vallahi ben şu anda Gökçe'nin çok tipini merak ettim.
Sıra şimdi ikinci dileğinde. Ne istersin bakalım? Söyle bana ve ben de gerçekleştireyim.
Hı, ne dilesem ne dilesem. Arkadaşlar yorumları yazsanıza ya, bana yardımcı olun. Sizce arkadaşlar direkt cininden ne dilesem? Hmm, bence arkadaşlar sınırsız para dileyim. Çok zengin olayım bence ya. Evet evet, bence çok mantıklı. Evet cin, ikinci dileğim çok param olsun. Çok zengin olayım, tamam mı? Bunu yapabilir misin?
Tabii ki hemen dileğini gerçekleştiriyorum.
Oh, vay canına, şuna baksanıza arkadaşlar, tam bir iş adamı gibi oldum. Bakın takım elbisem var, çok pahalı bir tane takım elbise. Bir de arkadaşlar çok pahalı bir tane gözlüğüm var. Tam bir iş adamı gibi oldum. Oh, bu araba benim mi?
Evet Gürol, araba senin, sen çok zenginsin.
Ee, peki paralarım nerede ya?
Bak bakalım çantana, paraların orada mı?
Bakalım şöyle. Oo, paralarım buradaymış. Şunlara bakın çalışkan ailesi. Şu paralara bakın be. <laughs> Sınırsız param var. Yani ben şu anda arkadaşlar Elon Musk'tan daha da çok zenginim. Baksanıza çalışkan ailesi. Vallahi dünyanın en zengin birinci adamı ben oldum. Neyse bakalım. Son bir tane dilek hakkım kaldı. Onu da arkadaşlar çok güzel bir şekilde değerlendireceğim.
Şimdi geldik son dilek hakkına Gürol. Söyle bakalım ne dileyeceksin benden ve sonra ben de gideceğim.
Biliyorsunuz arkadaşlar ben ailemi trollemeyi çok seviyorum. Onları korkutmayı çok seviyorum arkadaşlar ve üçüncü dilek hakkında bunun için kullanacağım. Sihirli cin, beni bir saatliğine camdaki korkunç adama çevirebilir misin? Ama sadece bir saatliğine. Bir saat boyunca ailemi trollemek istiyorum. Onları deli gibi korkutmak istiyorum.
Tabii ki hemen dileğini gerçekleştiriyorum.
Aa, oha, şuna baksanıza arkadaşlar. Şu anda camdaki adama dönüştüm. Tıpatıp aynısıyım.
Hadi Gürol, ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Aa arkadaşlar gördünüz mü? Sihirli cin tekrardan bunun içine geri girdi. Vay canına be, mükemmeldi. Neyse arkadaşlar bakalım. Benim şimdi bir saatim başladı. Bir saat boyunca çalışkansa ailemi feci bir şekilde trolleyeceğim. Onları arkadaşlar deli gibi korkutacağım. Biliyorsunuz yani Tombiş camdaki korkunç adamdan bayağı bir korkuyor. Ve arkadaşlar ben de bunu kullanıp onu korkutacağım. Sakın yorumlara çalışkansa ailemi korkutacağımı yazmayın, tamam mı? Yoksa arkadaşlar Tombiş'e Gökçe yorumlarınızı okuyor ve görüyor. Bakın yazmayın lütfen. Bakalım çalışkan acaba şu an ne yapıyorlar? Ama buradan göremiyorum. O yüzden şöyle birazcık arkadaşlar buradan şöyle toprak alalım bakalım. Alalım şunu da. Tamamdır. Sonra buradan şöyle yapalım. Evet Arkadaşlar şu anda bakalım bunlar ne yapıyor? Aa, orada Tombiş'le konuşuyorlar.
Ne Gökçe amca ben bir şey yapmadım ya.
Tombiş şimdi seni mahvedeceğim.
Ben bir şey yapmadım diyorum, ben bir şey yapmadım.
Kesin sen beni trolledin değil mi?
Bakalım arkadaşlar, Tombiş'in şuna bakın arkadaşlar, Gökçe'nin dibine bakın.
Kesin trolledin.
<laughs> Kafası kel olmuş.
Allah senin cezanı vermesin.
Şimdi arkadaşlar kafasını onu şaplatasım var ama neyse, şu anda korkutacağım. Şu cama tıklayalım bakalım. Tık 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 tık.
Merhaba.
Aa, olamaz.
Anne bu ne? Bu ne, camdaki adam nerede?
Aa, Tombiş camdan uzak dur.
Camdaki adam nerede? Camdaki adam nerede? Ben kaçıyorum Gökçe amca, ben kaçıyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl korktular ama. Neyse bakalım, hemen inelim bakalım şuradan şöyle. Şu toprakları alalım şuradan şöyle arkadaşlar.
Olamaz. Ne yapıyorsun?
Tamamdır. Onları bayağı bir korkuttuk şu anda. Evet şimdi arkadaşlar şunu kapıyı açmaya çalışacağım. Hayır olamaz ya. Tombiş kapıyı kilitlemiş. Ama tabii ki de ben de o zaman arka bahçeden girerim. Bakalım arkadaşlar, arka bahçenin kapısı açık mı? O vallahi de açıkmış. İlk öncelikle arkadaşlar görüyorsunuz yani burada sigorta kutusu var. Şimdi ben buradan düğmelere basacağım ve evin elektriğini keseceğim. Tombiş'le Gökçe bayağı bir korkacak. İlk önce arkadaşlar evin şöyle suyunu keselim. Sonra da arkadaşlar buradan şöyle bütün tuşları kapatalım. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Sonra buna basalım, elektrik gitti.
Aa, olamaz.
Ne? İyi gitti Gökçe amca.
Olamaz.
İyi gitti anne.
Elektrik gitti. Polisi de arayamıyorum.
Oynamaz, oynamaz.
Polisi de aramıyorum.
Telefon, telefonum çalışmıyor, telefonum çalışmıyor.
Ah, ne yapacağız?
Tamamdır arkadaşlar, elektriği de kestik.
Ne yapacağız Tombiş?
Asıl şimdi troll başlıyor. Bakalım neredeler arkadaşlar, şöyle şöyle bakalım.
Ay dur dur.
Allah Allah, bunların bir yerden sesleri geliyor ama. Ha, şuna baksanız arkadaşlar, masanın altına saklamış ama Tombiş sığmadığı için saklanamamış.
O ne Gökçe abla, görüyorum görüyorum. Geldi bak bak, bizi kesin görmüyor şu anda, görüyor musun?
Tombiş tamam tamam
Bak kapının orada.
Neyse arkadaşlar onları görmüyormuş gibi yapalım.
geldim. Ah, sakın sesini çıkarma.
La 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 la.
Hii, olamaz.
Gökçe ve Tombiş bakalım nerede acaba? Hmm, burada Tombiş'in bilgisayarı var.
Aa, sus sus Tombiş sus.
Hemen bu bilgisayarı alalım bakalım şöyle, bunu suya atalım. Nasılsa Tombiş bunu çok seviyor.
O ne? Sen benim laptopumu çöpe atamazsın ya.
Hii.
Gel bakalım buraya Tombiş.
Tombiş ne yaptın sen?
O ne?
Bırak uzak dur Tombiş'ten.
E, e, amanım, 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 amanım.
Uzak dur. Ah, Tombiş gel bakalım.
Haha, sizi buldum. Gel bakalım buraya Kel Gökçe.
Tombiş gel.
Şimdi senin kafana şaplatacağım.
Ah.
Gel bakayım.
Ah, hayır, ah, olamaz.
Pat pat pat.
Git başımdan ya, git başımdan.
Gel bakayım, kafana şaplatacağım senin. Gel pat pat.
Hayır olamaz.
Gel bakalım Tombiş, ben de senin popişini şaplatacağım.
Ah, ah.
Al bakalım.
Gel Tombiş gel, Tombiş gel.
E, kaç, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. E, kaçıyorum bakalım şöyle kapıyı kilitli, kilitli kapıyı.
Ah, ah.
Hayır olamaz arkadaşlar, kapıyı kilitlediler ya, of ya. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Ah Tombiş, gel bakalım buraya.
Hadi bakayım bu başımı işaretleyebilirsin.
<laughs> Şaplattım.
Ya Tombiş ya, Allah'ım yarabbim.
Şimdi size görevler vereceğim. Beni iyi dinleyin.
Ah.
Eğer görevleri yapmazsanız camdaki adam sizi ham diye yer. İlk öncelikle Tombiş, sen kaç yaşına geldin? Hala altına kaka mı yapıyorsun?
E, çok korktum, bakamıyorum anne, şu etine bakamıyorum.
Eğer bakamazsan sana daha da ağır ceza veririm.
Tombiş tamam merak etme, sana bir şey olmayacak.
Şimdi ilk öncelikle Tombiş'le başlıyoruz bakalım. Tombiş bana bak.
E, efendim camdaki abi, şöyle bakayım, ne diyeceksin bakalım bana?
Şimdi Tombiş bana şarkı söyleyeceksin. Şarkının adı Ben Bir Eşeğim şarkısı, biliyorsun değil mi?
A, Tombiş ne yapıyorsun?
Evet, onu Gökçe abla daha da çok iyi biliyor yani.
Ben Gökçe'ye sormadım.
Ya.
Sana sordum. Çabuk gel bakalım buraya.
Of ya, iyi, tamam geliyorum bakalım.
Çabuk bana derhal şarkıyı söyle, tamam mı? Ben Bir Eşeğim şarkısını söyle.
Tamamdır, ee, başlıyorum bakalım o zaman. Bir, iki, üç, ben bir eşeğim, ben bir eşeğim. E, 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 ü diye anayım. Ben bir eşeğim, ben bir eşeğim. A, i, A, i diye anayım.
Ya Tombiş.
Na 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 na.
Aferin bakalım sana Tombiş, yerine geçebilirsin. Sen görevi tamamladın.
Teşekkür ederim bakalım. Oh anne ya dedim ya.
Neyse bakalım, şimdi sıra Gökçe'de.
Şöyle bir içeri gideyim.
Çabuk gel bakalım Gökçe buraya.
A!
Karşında dur. Şimdi sana görev vereceğim. Asıl görevi sana vereceğim Gökçe. Hazır mısın?
A!
Şimdi içeri gideceksin.
Tamam, tamam.
Gürol'un eşyalarını, kıyafetini toplayacaksın. Bilgisayarını güzel bir şekilde sileceksin. Ve Gürol'un odasını, her yerini temizleyeceksin. Ve sonra kıyafetini yıkayıp güzel bir şekilde asacaksın.
A
Eğer yapmazsan camdaki adam seni nyam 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 yer, duydun mu beni?
Bir dakika, bir dakika. Sen niye Gürol'un iyiliği yaptığı iyilikleri istiyorsun ki ben anlamadım yani.
Nene bakayım aynen ya. Sen Güey abi nerede tanıyorsun ya?
Ee, ben tanımıyorum ama yapacaksın dedim. Görev verdiysem yapacaksın. Eğer yapmazsan çok kötü olur, tamam mı?
O ne?
Anladım. O zaman bir de şey yapayım mı?
Gökçe amca? Ee, şuna baksana bakayım Göğe amca ne bu?
Eee, sana bir de
Ha? Ne oldu?
Iıı, tabii Gürol ya, tabii Gürol.
Oo, olamaz, olamaz, olamaz arkadaşlar. Deneyim kayboldu.
Gel bakayım buraya, gel bakalım.
Ah, bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni.
Benim seksen kel yaptın değil mi?
Hayır, yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Şimdi ben nasıl eski hâlime döneceğim?
Gel lan buraya aşağı in, aşağı in, aşağı in diyorum sana.
Şöyle dedim sana.
İnmeyeceğim, gidin buradan. Arkadaşlar olamaz.
Ulan sen yine bizi trolledin. Anne seni birine vermişsin ya.
Of ya arkadaşlar, nasıl yakalandım ben?
Saçlarımı geri ver.
Ee, aşkım, o senin saçlarını ben e, bir gün boyunca öyle olacak, söz veriyorum. Yarın tekrardan eski haline geri dönecek, tamam mı?
A Allah senin belanı vermesin Gürol. Allah senin belanı vermesin.
Ee, tamam tamam tamam. Allah! Hemen şöyle kaçalım bakalım arkadaşlar.
Ah, ah, gel bakalım dedim.
Kapıyı da kilitleyelim. Tamamdır, kapıyı da kilitledik.
A, olamaz, aç kapıyı.
Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz duanız gerçek olur. Amin. Hayır. Arkadaşlar Tombiş beni kovalıyor.
Kaçamazsın oğlum benden, kaçamazsın.
Arkadaşlar hadi o videoları tıklayın, Tombiş beni yakalamadan önce. Tıkla tıkla ekran çıkan videoları tıklayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.